Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müzzemmil Sûresi Mekke döneminde indi. Bu sure nüzul sıralamasında tartışmasız şekilde dördüncü sırada bulunmaktadır. Bazı ayetleri biraz daha geç tarihte nazil olmuşsa da surenin tamamı erken Mekke dönemine aittir. Rahman Rahim Allah adına. Ey örtülere bürünen insan! Müzzemmil deyimi bundan sonraki surenin başında yer alan müddessir ile benzer anlama sahiptir. Herhangi bir şeyle örtünmüş olan, bürünmüş olan yahut herhangi bir şeye sarınmış olan, ötekisi gibi bu deyim de hem somut ve lafzi bir şekilde, yani bir örtüye yahut battaniyeye bürünmüş olan, hem de mecazi olarak yani uykuya dalmış olan yahut hatta kendi kendine dalıp düşünen şeklinde anlaşılabilir. Bu nedenle müfessirler yukarıdaki hitabı yorumlamakta ihtilafa düşmüşler ve bir kısmı lafzi anlamı tercih ederken diğerleri mecazi bir anlam yüklemişlerdir. Ancak ey örtülere bürünen hitabı hangi şekilde anlaşılırsa anlaşılsın, Hazreti Peygamber'deki yoğun bilince ve derin ruhi aydınlanmaya işaret etmektedir. Gece biraz ilerleyince namaz için kalk. Gece yarısı. Biraz önce ya da sonra kalk ve ağır ağır duyarak Kur'an oku. Bu, bu kanaatimce tertil terimi öncelikle bazı şeyleri görünür şekilde en uygun bir düzen içinde ve acele etmeden bir araya getirmek anlamına gelir. Bir metnin okunuşu ile ilgili olarak kullanıldığında anlamını düşünce süzgecinden geçirerek sakin ve ölçülü bir okumayı anlatır. Biz sana sorumluluğu ağır bir mesaj tevdi edeceğiz ve gerçek şu ki gece vakti zihin daha zinde ve güçlü olur ve okuma daha da berraklaşır. Lafzen okuma daha etkili ve daha sağlam olur. Halbuki gündüzleri seni meşgul edecek yığınla iş var. Ama hem gece hem gündüz Rabbinin adını an ve bütün varlığınla kendini ona ada. Odur doğunun ve batının Rabbi. Ondan başka Tanrı yoktur. Öyleyse kaderini belirleme gücünü yalnız ona izafe et. Halkın senin aleyhinde söyleyebileceği her şeye sabırla katlan ve onlardan uygun şekilde uzaklaş. Ve nimet içinde oldukları halde Allah'tan geldiğini umursamadan hakikati yalanlayanları bana bırak.
Onlara bir süre daha dayan. Çünkü katımızda ağır prangalar ve yakıcı bir alev onları beklemektedir. Boğaza takılan yiyecek ve şiddetli bir azap. Razi, öteki dünyadaki azabın bu sembolizmini izah ederken şunları söyler. Bu dört durum kişinin hayatta iken yaptıklarının ruhi sonuçları olarak görülebilir. Ağır prangalar, ruhun önceki maddi ilgilerine ve bedeni zevklerine mahkumiyetinin devam etmesinin bir sembolüdür. Bunların gerçekleşmesinin imkansız hale geldiği o gün bu prangalar ve zincirler yeniden dirilen insan kişiliğini nefs, yücelik ve safiyet katına çıkmaktan alıkoyar. Ardından bu ruhi prangalar ruhi ateşlere sebebiyet verir. Çünkü kişinin beden zevklerine güçlü bir eğilim duyması, onlara erişmenin imkansızlığı ile birleştiğinde ruhi olarak şiddetli bir yanıp tutuşma duygusu oluşturur. Yakıcı alevin cahim anlamı budur. Günahkar bu durumda arzuladığı şeylerden kopmanın acısını ve yoksulluğun boğucu baskısını boğazında hisseder. Bu da boğaza takılan yiyecek ifadesinin karşılığıdır. Ve sonunda bu şartlardan dolayı Allah'ın nuru ile aydınlanmaktan ve kutsanmış kişilerle bir arada olmaktan yoksun kalır. Şiddetli azap ifadesinin anlamı budur. Ama yine de bilin ki Kur'an'ın bu ayetlerinin anlamını söylediklerimden ibaret olduğunu iddia ediyor değilim. Yeryüzünün ve dağların sarsılacağı ve parçalanarak savrulan bir kum yığını haline geleceği o gün. Bakın ey insanlar, Firavun'a bir elçi gönderdiğimiz gibi size de karşınızdaki hakikate tanıklık yapacak bir elçi gönderdik. Bu önceki geçmiş peygamberlere insanoğlunun dini tecrübesindeki tarihi devamlılığa ve dolayısıyla Kur'an'ın yeni bir itikat getirmeyip yalnızca insanın kendisi kadar eski bir dini prensibin en son ve en kapsamlı ifadesini temsil ettiğine dair belki de ilk Kur'ani atıftır. Yani Allah katında tek hak din, insanı ona tam teslimiyettir. Ve kim Allah'a teslimiyetten başka bir din ararsa o bu ondan asla kabul edilmeyecektir. Ve Firavun elçiye isyan etti. Bunun üzerine biz de onu kahredici bir tutuşla kıskıvrak yakaladık. Öyleyse hakikati kabul etmeye yanaşmazsanız çocukların saçlarını ağartan, O gün kendinizi nasıl koruyacaksınız? Göklerin paramparça olacağı ve Allah'ın yeniden diriltme vaadinin gerçekleşeceği gün. Bu şüphesiz bir öğüt ve uyarıdır. Öyleyse dileyen Rabbine ulaştıran yola koyulsun. Ey Peygamber! Rabbin senin ve beraberindekilerin gecenin üçte ikisini yahut yarısını yahut üçte birini namaz için uyanık geçirdiğini bilir. Gecenin ve gündüzün ölçüsünü koyan Allah sizin onu küçümsemeyeceğinizi bilir ve bu sebeple onu rahmetiyle size yaklaşır. O halde Kur'an'ın kolayca okuyabileceğiniz kadarını okuyun. Allah zaman zaman içinizde hastalar, Allah'ın lütfunu aramak için yola koyulanlar ve Allah yolunda savaşa çıkanlar. Bu Allah yolunda savaşmaya yapılan atıf birçok yorumcuyu yirminci ayetin tümünün Medine'de, yani surenin diğer kısımlarından yıllar sonra nazil olduğunu düşünmeye yöneltmiştir. Çünkü Allah yolunda savaşma cihat prensibi Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye hicretinden sonra telaffuz edilmeye başlanmıştı. Öyleyse ondan yalnızca kolayca okuyabileceğiniz kadarını okuyun. Namazınızda devamlı ve dikkatli olun ve karşılıklı harcamada bulunun ve böylece Allah'a güzel bir borç verin. Çünkü kendi adınıza güzel ne iş yaparsanız karşılığını aynen Allah katında görürsünüz. Evet, daha iyi ve daha zengin bir ödül olarak ve daima Allah'ın bağışlayıcılığını arayın. Kuşkusuz Allah çok bağışlayıcıdır, rahmet kaynağıdır. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müzzemmil Sûresi Mekke döneminde.